Önemli bir <laughs> grubu, önemli bir segmentin ihtiyacı olan video olacağını düşünüyorum.
Evet.
Bugünkü videomuzun konusu nedir?
Bugünkü videomuzun konusu doğum çantası nasıl hazırlanır? Doğum çantası nasıl hazırlanırı çekerken özellikle senin de dış ses olmanı istedim. Çünkü aslında bu konu sadece anneleri ilgilendiren bir konu değil. İki partnerin de dahil olması gereken bir konu. Senin de merak ettiğin bu süreçteki soruları sorarak aslında insanları doğum çantası nasıl hazırlanır konusunda bilgilendirmek istedim.
Şimdi şuradan başlayalım. Abicim doğum çantası nedir? Ben bilmiyorum <laughs> erkek olarak. Yani tamam, bu süreçte öğrendim. Aday baba olarak ben de öğrendim bu süreçte ne olduğunu ama bilmeyen bence bir sürü erkek vardır. Bir erkeğe nasıl anlatırsın? Doğum çantası nedir?
Doğum çantası aslında şu, bir çanta düşün. Çantanın içerisinde de annenin, bebeğin ve refakatçinin, refakatçi anne olabilir yani benim anneanne, babaanne olabilir veya eş olabilir. Onun ihtiyaçlarından oluşan bir çanta aslında. Şimdi zaten detaylarına da gireceğiz videoda.
Ben şöyle anlıyorum. Yani çocuk geliyor dediğimizde evimizden çıkarken tutup kapıp götüreceğimiz eşyaların olduğu çanta aslında.
Evet.
Peki doğum çantasını ne zaman hazırlamaya başlayalım? Yani hemen ikinci, üçüncü ayda hazırlayalım mı yoksa sonlara doğru hazırlasak olur mu?
Yani aslında ikinci, üçüncü ayda hazırlamak isteyen Sertaç Çay gibi psikopat babalar olabilir tabii ki. Yani yaklaşık 6 aydır doğum çantasını ne zaman hazırlayacağız bizim her gün gündemimizde olan konu. Ama uygun olan şey yani doğum zaten 34. haftadan sonra artık daha çok bekleniyor. 34. haftadan sonra hazırlandığında bence bir sıkıntı olmayacaktır.
Tamam o zaman doğum çantası detaylarına geçelim şimdi.
Geçelim.
Neler var? İlk önce nereden başlayacağız?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bildiğiniz üzere biz Berlin'de yaşıyoruz. Bu çekeceğimiz video hem Almanya'da hem de Türkiye'de doğum yapacak bütün aslında anne adaylarını ilgilendiren bir video olacak. Bir de böyle çok ufak detaylar var benim fark ettiğim unutulan videolarda. Bütün bu detayları aslında değiniyor olacağım.
Devam etmeden önce şunu da söylemek istiyorum ben. Bir de koronavirüs belası var başımızda. Hastanelerde özel önlemler var. Bu özel şartlarda aslında neler değişti onlardan da bahsetmek isteyebilirsin.
Evet, kesinlikle bahsedeceğim.
Ama biz yine de genel olarak ihtiyacı söyleyelim bence insanlara. Çünkü bu video yüzünden de belki koronavirüs belasından kurtulmuş olabiliriz.
Evet. Ben anne ihtiyaçlarından başlayacağım öncelikle. Çünkü bavulda aslında en çok yer kaplayan ihtiyaçlar da anne ihtiyaçları. Doğum öncesi süreç, doğum süreci ve doğum sonrası süreçte anne çokça terliyor. O nedenle özellikle doğum öncesinde ve sonrasında çokça pijama, gecelik, iç çamaşırı değiştirmek zorunda olabilirsiniz. Bu nedenle benim önerim iki tane önü açılabilen doğum sonrası emzirmek için kullanabilmek adına pijama, iki tane de gecelik götürmeniz. Berlin'e çok hızlı geldiğim için ve burada da çok hızlı bu çantayı oluşturmak zorunda olduğum için bayağı böyle anneanne tipi bir <laughs> Öne açılan gecelikle karşınıza çıkacağım videolarda. Kesinlikle ne olacağı belli olmaz. Normal doğum için bile gidiyor olsanız doğumunuz istemeden bir şekilde sezaryene çevirebilir. O nedenle iç çamaşırı tercihiniz öncesinde ve sonrasında çok kritik. Yapmanız gereken şey bu hamilelik boyunca da aslında kullandığımız yukarıya doğru çıkan iç çamaşırlarınızdan mutlaka yanınıza 3-4 adet alın. Çünkü sezaryen olmak zorunda kalırsanız bu yaranın üzerine gelmesini, dikişin kesinlikle istemezsiniz. Diğer almanız gereken şey bu biraz daha doğum sonrası için. Bu üst şey çıt çıtlı olan, işte emzirmek için kolay kullanılabilir atletlerden ben bir adet koydum. Tercihe göre 2 adet koyabilirsiniz. Ve bir adet de emzirme sütyeni. Yine bunun aynı şekilde emzirme sütyen versiyonu var. Onu çantama koydum. İsterdim ki güllü dallı, üzerinde atlas yazan beyaz, gri böyle terliklerim olsun. Evde kullandığım, arkası açık olan terlikler tercih edin. Çünkü çokça yatağa oturmanız gerekebilecek. Bunu belki terliklerinizi kullanmak bile istemeyeceksiniz o doğum hazırlık aşaması esnasında. O nedenle kolay çıkabilir terlik tercih etmenizi öneriyorum. Ben bir tane pufidik çorap aldım. Çünkü genellikle konuştuğum gebelerde böyle pufidik çoraplar giyip aslında bununla hastane içinde yürüdüklerini söylediler bana. Bir tane de renkli böyle gördükçe içim açılacak yine uzun normal bir çorap aldım.
O benim çorabım değil mi?
İkisi de senin çorap. Niye söylüyorsun ki? <laughs> Benim çoraplarım renkli değil. Sertaç renkli çorap giymeyi çok seviyor. O nedenle böyle Sertaç'ın renkli çoraplarından aldım. Evet, 2 gecelik, 2 pijama, iç çamaşırları vesaire bunlardan bahsettikten sonra burada bir havlu seti duruyor. Bu havlu seti ne işe yarayacak? Ondan bahsedeyim. Doğuma hazırlanırken aslında anneler, anne adayları çokça terlediğini söylemiştim. O nedenle duş almak isteyebilirler. Ayrıca duşun doğumu hızlandırma etkisi var. Bebeği rahatlatma, anneyi rahatlatma etkisi var. Bu nedenle böyle ben bir adet duş için havlu, bir adet el havlusu, bir adet de böyle küçük, işte ben terledikçe belki Sertaç böyle vücudumu falan siler diye <laughs> minik bir havlu aldım. Türkiye'de aslında hastanelerde bu havlular veriliyor. Özel hastanede doğum yapacaksınız özellikle. Ama burada başıma ne geleceğini bilmediğim için hastanede ben havlu setimi bu şekilde aldım.
Burada kırmızı bir şey var. Büyük bir şey. O ne?
Evet, buna gelelim. Aslında ben yazın doğum yapıyorum ama hastanenin içerisinde belki bir de üşüme vesaire gelir diye böyle bir kalın sabahlık aldım. Hani gecede kalmam gerekirse üşürsem vesaire diye. Çok kullanacağımı zannetmiyorum. Sadece önlem olması adına böyle kalın bir sabahlığı yanıma aldım.
Ya şurada bir tane bak sabahtan beri görüyorum. Bunun ne olduğunu sen bana söyle bari.
Bu bayağı reklam gibi.
Evet.
<laughs> Bu hayat kurtarıcı bir şey. Normal doğum yapın veya sezaryen doğum yapın hiç fark etmez. Doğumdan sonra bir kanamanız oluyor. Kanama için bu büyük kalın pedler var ama onun yerine bu aslında bildiğiniz ped şeklinde bir iç çamaşırı. Doğumdan sonra hatta 2-3 gün boyunca kullanılması da gerekli olabiliyor. O nedenle markası çok fark etmez. Ped iç çamaşırı diye geçiyor sanırım. Bunu Türkiye'de de Almanya'da da çok rahat marketlerde ped bölümlerinde bulabilirsiniz.
Şimdi daha aslında kimsenin söylemediği ve bizim videoda olacak bazı şeyler de var. Onu biraz daha sonra bırakalım.
Tamam.
Şimdi herkesin söylediği diğer şeylerden devam edelim. Şurada önlerde gördüğüm bazı şeyler var. Onlardan bahsetmek ister misin?
Bunu ne kadar gerekecek bilmiyorum ama annem söylemişti bana yanıma almamı. Bu doğum sonrası annenin kullanması gerektiği korse. Hani ben direkt doğum sonrası belki kullanırım, belki kullanmam bilmiyorum ama çok da ağırlık yapmadığı için alacağım yanıma. Bu göbeğin daha hızlı toparlanmasını sağlıyor. Hastane çantanızda olmasa bile mutlaka bir tane edinin, doğum sonrası kilolarınızdan, göbeğinizdeki bu gevşeme durumundan daha hızlı kurtulmak için ihtiyacınız olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi gelelim göğüs bakımına. Göğüs bakımı için şöyle 3 adet doğum sonrası göğüs bakımı için önerdiğim şey var. Bir tanesi bu küçük versiyonu göstereceğim. Lansinoh'un meme uçları yara olursa hızlı iyileşmesini sağlayacak olan bu güvenli ve hipoalerjenik, emzirme sonrası silinmesi gerekmeyen bir krem. Hem sizin iyileşmenizi sağlıyor hem de bebek direkt emmek istediğinde tekrardan silmeniz gerekmeyen. Bunu çok kullanıldığını söylüyor anne.
Peki bir tane mi alacağız öyle onları yoksa işte onlarca mı alayım?
Hayır hayır, aslında bu şey numune ürünü. Bunun zaten böyle büyük boy şey var.
Ha, sen sadece şu an göstermek için orada.
Evet, göstermek için. Bunlar göğüs pedleri. Yani aslında göğüs pedleri daha çok şey için kullanılıyor gibi düşünülüyor. İşte süt sızarsa geceliğe bulaşmasın vesaire. Hayır efendim, hem hijyen hem de göğsü kuru tuttuğunda göğüs yara olmadığı için gerçekten bu pedler çok kritik.
Ya şu çok araştırdığımız şeye gelelim.
Bu var ya bu. <laughs> İnanılmaz.
<laughs> Bu herkes söylüyor. Çok önemli bir şey. Hayat kurtarıcı, inanılmaz kritik bir şey.
Bu gerçekten çok hayat kurtarıcı olduğunu bütün anne olan arkadaşlarım söylüyorlar. İlk günden hastaneye götürdüm. Hatta doğuma ben bunlarla girmeyi düşünüyorum. Yani o kadar beni etkiledi yorumlar.
Direkt bantlayalım, kapatalım, sen öyle gir.
Direkt bantlayalım. Bu ne işe yarıyor? Arkadaşlar bu gümüş göğüs ucu kapağı diye geçiyor. Biz X'lerden aldık. Normal <laughs> boyutu da var bunun. Bu ne işe yarıyor? Gümüşün antibakteriyel özelliği var. O nedenle işte dediğim gibi az önce göğüs ucu ıslandığında çok hızlı yara olmaya müsait oluyor. Ama bu antibakteriyel özelliği sayesinde gümüş kapağı kullandığınızda hiç ama hiç yara olmadığını söylüyorlar. O nedenle ben bunu tabii ki hastane çantamın içerisinin olmazsa olmaz bir parçası olarak ekliyorum. Belki senin eşyaların arasında olmasını beklediğimiz ama bugünlerde beni çok video çekmek heyecanlandırdığı için benim için de önemli olan bir parçadan bahsedeceğim. Dırıdırıt dırıt bizim kamera setimiz. Bunun en çok sevdiğim parçası da şu. Sertaç'ı şöyle hayal edebilirsiniz arkadaşlar. Sertaç doğuma bu şekilde girecek.
<laughs>
Bence kapak fotoğrafı da bu olsun. Burada bizim kamera setimiz bulunuyor. Bir GoPro, GoPro'nun şarj aletleri, monopod, örümcek pod, tripod deniliyor sanırım.
Tripod, aynen.
Bu seti aldık çünkü Sertaç doğuma girdiği anda Sertaç harici bu korona günleri sebebiyle Sertaç harici kimse doğuma giremeyeceği için Sertaç'ın hem beni sakinleştirmesi hem de o zaman da kaydı alması gerekiyor. O nedenle böyle bir set aldık. Sertaç ellerini benim sakinleştirmek için kullanırken kafasında video çekmek için kullanabilecek. Zaten eğer korona sebebiyle böyle bir kısıt yoksa şu an bu videoyu izlerken siz bulunduğunuz zamanda muhtemelen bir kameramanla vesaireyle anlaşırsınız. Ama bu dönemde de böyle bir yöntemle hem eşinizi yanınızda tutup hem de kameraman olarak kullanabilirsiniz.
<laughs>
Burada iki adet çantam bulunuyor. Bunlardan bir tanesi makyaj çantam. Makyaj çantamda kesinlikle çok hafif ve doğal malzemeler bulundurdum. Yves Rocher'in işte çok hafif bir fondöteni, şeftali rengi allığı, toprak rengi farı var. Kesinlikle böyle bebeğe çok zarar verecek malzemeler zaten hamileliğim boyunca da kullanmadım. Gebeliğimden sonra da, anne olduktan sonra da kullanmayı düşünmüyorum. Burada ufak bir makyaj setim var. Burada da hijyen setim bulunuyor. Hijyen setinden çok kısa bahsetmek gerekirse zaten yine gebeliğim boyunca da sensitif rolon veya deodorant kullanmaya özen gösterdim. Sensitif rolon veya deodorant ne demek? Alüminyum ve alkol içermeyen deodorant. Bir tane mini deodorantım, sabunum, losyonum, vücut losyonum, yine Sebamed'in doğal içerikli. Kokusunu çok beğendiğim, beni çok rahatlatacağını düşündüğüm şampuanım ve duş jelim. Hastanelerde aslında duş jeli bulunuyor ama dediğim gibi duşu temizlenmek için değil, rahatlamak için alacağınız için kokusunu sevdiğiniz böyle bir duş jelini yanınızda bulundurursanız sizde güzel anılar bırakan muhtemelen rahatlamanızı sağlayacaktır. Diş macunu, diş fırçası, tarak. Şurada böyle kargacık burgacık bulunan <laughs> Sertaç'ın anksiyetesini arttıran bir adet şarj aleti. Kesinlikle şarj aletini unutmadan çantanıza koyun. Hani son dakika evden çıkarken unutabilirsiniz. Bu nedenle çok kritik. Biz bir tanesini rezerve ettik doğum çantamız için. Doğuma gidilirken unutulan ve aslında hazırlık listesi içerisinde bulunmayan bence en önemli şeylerden bir tanesi kulaklık arkadaşlar. Bir tane kablolu kulaklığım var, bir tane de kablosuz kulaklığım var.
Şurada abur cubur görüyorum ben. Sağlığım var mı?
Evet, zaten abur cubur kısmıyla bitireceğiz. Aslında bu bölüm biraz bence Almanya'ya özel bir bölüm. Türkiye'de çok insanların böyle bir şey hazırlayacağını zannetmiyorum. Burada benim kuru yemişlerim, bir tane böyle grisinim, hani çok acıkırsam ağzıma atmak istersem diye. Bir de su bulunuyor. Su neden var diye düşün, böyle saçma sorular gelebilir. Çünkü Türkiye'de hiç hastaneye giderken <laughs> doğum çantasının içine su koyulmuyor ama ben bu çantayı hazırlarken kendimi çok düşündüm. Yani beni mutlu edecek şeyler nelerdir? Ben her suyu içemiyorum. Hastanede böyle saçma sapan bir su verilirse canım sıkılmasın, moralim bozulmasın diye sevdiğim suyu da çantama koymayı tercih ettim. Fark ettiyseniz arkadaşlar Sertaç'ın çantasından hiç bahsetmedik. Kamera çantası haricinde. Çünkü Sertaç'ın bir çantası yok.
Ya benim niye çantam yok? Ya benim acil bir şeye ihtiyacım olursa?
Şöyle, neden Sertaç'ın çantası yok? Maalesef doğum sonrası benim hastanede kalmam gerekirse korona sebebiyle Sertaç ziyaretçi olarak benim yanımda kalamayacak. O nedenle Sertaç'a eşya hazırlamadık. Ama zaten aşağıda da listede de biz videonun altına ekleyeceğiz erkekler için, yani baba adayları ya da size refakat edecek kişi için neler alınması gerektiğini. Bir pijama, Abur cubur ve şarj aleti yeterli olacaktır. Şurada duran güzide aletimizi <laughs> söylemeyi unuttum. Powerbank mutlaka mutlaka yanınıza alın. Yani bunu çantanızın içine atın. Sonradan unutabilirsiniz. Yanınızda priz olmayabilir. Mutlaka hayat kurtarıcı bir powerbank'e ihtiyacınız var. Özellikle 2-3 kere en az şarj edebilir olması gerekiyor. Çok korkutmak istemem ama 18 saat sancı çekilen doğum hikayeleri var.
İyi tamam, şimdi anne tarafı bitti. Refakatçiyi de aşağıda listede anlattık.
Evet.
Çocuk için neler lazım? Ben esas onlardan korkuyorum. Ya çocuğun herhangi bir şeyini almazsak diye. Neyse ki Almanya'dayız. Tabii ki Almanya'da çocukları burada devlet düşünüyor, hastaneler düşünüyor. Çocuğun tüm ihtiyacı aslında bildiğim kadarıyla hastane tarafından karşılanacak, verilecek.
Yapılıyor.
Ama biz
Bu tarafı biraz Türkiye için olmuş oldu.
aslında biraz Türkiye için anlatacağız ama bence biz de hazırlayacağız böyle bir şey.
Evet.
Ben yine de hastanedekileri beğenmem falan aman yani böyle biz alalım gene de yanımıza.
Hı hı.
Hadi oraya geçelim.
Tamam, 2 dakika ver bana. Ben şuraları toplayayım, geliyorum. <laughs>
Oo Sinem Hanım, bugün masamızda ne var? <laughs> Bu dış ses öyle bir şey değil mi ya?
Dış ses iğrenç.
<laughs> Masamız harika gözüküyor. Evet, bakalım bugün yemek.
Bak sonra video çok uzun sürdü diyeceksin.
<laughs>
Hadi senin yüzünden.
Tamam, masada ne var? Şimdi masayı değiştirmişiz gerçekten.
Evet. Masada şu an Atlas için gerekli olan ürünlerimiz var. Öncelikle şundan başlamak istiyorum. Biz Sertaç'la normalde böyle çok titiz insanlar değiliz. Ama söz konusu bebeğiniz olunca gerçekten daha dikkatli ve titiz bir insan haline dönüşüyorsunuz. Masada gördüğünüz her şey 40 derecede yıkandı ve yüksek buharlı ütüler ile Sertaç her tarafından ütülendi. Bunları bavula koyarken bavulu her ne kadar dezenfekte etsek de bebeğin tenine değeceği için şöyle aldığımız kilitli poşetlere aslında tutarak, hatta nasıl tuttuğumuzu da en son videonun sonunda size gösteririm, muhafaza edeceğiz ve bavulu bu şekilde koyacağız. Öncelikle bunu söylemek istedim. Almanya'daysanız ve korona günlerinde yaşıyorsanız, anne ve bebeğin sağlığı yerindeyse 2 saat içerisinde aslında taburcu oluyorsunuz. Bu nedenle bebek için hiçbir ürün almanıza gerek yok. Çünkü Almanya'da bebeğin ilk kıyafetleri, ilk battaniyesi, hatta gerekli olursa ikinci kıyafeti, ihtiyaç duyarsa maması, biberonu, emziği, her şeyi aslında bezi, ıslak mendili devlet tarafından size bir paket olarak veriliyor. Ama dediğim gibi hem yani korona günleri haricinde hem de Türkiye'den eğer bu videoyu izliyorsanız bebeğiniz için neler almanız gerektiğini şimdi size değineceğim. Öncelikle bazı insanlar 2, 3, 4 biraz abartıyorlar ama ben sadece hastane çıkışı diye adlandırılan 10 parçalık bir bebek seti var. Bundan bir adet aldım. Bunun içerisinde bebeğin bütün ihtiyacı olan eldiven, zıbın, önlük, battaniye, işte pijama, her şey var. Onun haricinde hayatımızın artık bir gerçeği olan müslinler. Bir adet müslin battaniye.
Müslüm nedir ya? Müslüm ilk defa duyduğum bir kelime bu süreçte benim.
Evet, benim de <laughs>
Yani <laughs> buradaki babalara da bir söyleyelim, bu nedir Müslüm bu?
Neden müslin battaniye ve müslin ağızlıklar? Çünkü müslin öyle bir kumaş türüdür ki çok rahat bebeğinizin nefes almasını sağlar, terletmez. Daha doğal, pamuktan, kotondan daha doğal bir kumaş türü. Bu nedenle bebeği battaniye, yani kundaklamak için ve ağzını silmek için artık müslin bezler çok fazla kullanılıyor. Bu nedenle ben yanıma bolca müslin bez aldım ağzını silmek için. Bunların büyük parçalarını omzunuza koyarak da böyle kullanabiliyorsunuz. Küçük parçalar sadece ağız silmek için kullanılıyor. Ve bir tane de müslin battaniye. Bu çift taraflı böyle biraz da kalın bir müslin battaniye. Bunu da kundaklamak için yanıma aldım. Onun haricinde 2 adet zıbın.
Zıbın nedir?
Zıbın şöyle alttan çıt çıtı olan bebeğin aslında, yani bebek hiç çamaşır giymiyor ya, hem üst hem alt çamaşır olarak düşünülebilir.
Biz gençken kızlar da giyiyordu bunu. En sevmediğim şey.
<laughs> Değil mi? Korkulu rüya, zıbın nasıl çıkacak da.
Aynen.
Bir tane böyle özellikle çorap giymesine gerek kalmayacak patikli pijama aldım. Ya buna bayılıyorum. Bu uyku tulumu. Bir tane uyku tulumu aldım. Yani hastanede kalacağımızı düşünmüyorum. Ama yine de ne olur ne olmaz yanıma böyle bir adet uyku tulumu aldım. Bu şeyin takımımızın içerisinde zaten bir adet önlük vardı ama ne olur ne olmaz ikinci önlüğünü aldım. Bir de mevsim çok soğuk olmadığı için bir adet penye yelek aldım. Eğer sizin doğum yaptığınız zaman kış ise bebekler çıktıklarında anne karnının sıcaklığını hissetmek istedikleri için daha kalın şeylere ihtiyaç duyabilirsiniz kış bebekleri için. Penye yerine belki daha örgü, hırka, yelek tercih edebilirsiniz. 2 adet çorap aldım. Yine yedek olsun diye bir adet şapkayla bir adet eldiven aldım. Şapka konusunda özellikle değinmek istediğim bir şey var. Bebeğinizin kafası büyük olabilir, küçük olabilir. Bunu bilmiyorsunuz. Bu nedenle ben bir adet büyük, bir adet küçük şapka kullanmayı tercih ettim. Bebek ile ilgili kıyafetler bu kadar. Genelde insanlar çokça kıyafet koyuyorlar. Dediğim gibi hem burada bize verileceği için hem de çok hızlı döneceğimiz için ben çok fazla kıyafet tercih etmedim.
Şimdi burada bir bebek bezi falan daha var.
Evet.
Oralarda bir şeyler daha var.
Aslında bunlar da Almanya'daki hastanelerde veriliyor ama ben yine dediğim gibi Türkiye'deki izleyicilerin de faydalanması için bir tane Pampers yeni doğan mutlaka 1 numara olmasına özen gösterin. Çünkü bu 2-5 kilogram, yani bebeğiniz büyük de olsa bile kullanacağınız bebek bezi bu oluyor. Türkiye'deki hastanelerde de 1 veya 2 adet numune verilebiliyor ama hastanede uzun süre kalacaksanız orada gidip de bez aramakla uğraşmayın. Mutlaka hastane çantanıza bir tane koyun. Benim kesinlikle çok önem verdiğim, yani bebeğin tenine yabancı madde değmemesi gerekiyor. Çünkü çok alerjenik bir yapıları var. Bu %99.9 sadece sudan oluşan ıslak mendil. %99.9 su, saf su içeriyor bu. Türkiye'de de vardır diye düşünüyorum. Hani hiç bakmadım daha önce ben ama evet, saf suya baya baya fazla para verdik hem de.
Saf suya mı para verdik yani?
Bu tarafa gelirsek bebeğin şampuanı ve bebek vücut losyonu. Ben Sebamed'den almayı tercih ettim. Mustela veya Sebamed kullanabilirsiniz. Buna da hastanede ihtiyacımız olacağını düşünmüyorum ama yine de koymak istedim. Bu da Sudokrem. Şöyle göstermek gerekirse kameraya doğru. Bunu hem siz, eğer sizde pişik olursa hem de bebeğinizde pişik olursa çok çok kullanacağımız için mutlaka bir tane edinin evinizde bulunsun diyorum. Onun haricinde burada umarım Atlas emecektir, benden de süt gelecektir ama ne olur ne olmaz diye bir tane Philips Avent'in anne memesi kıvamında olan, ne denir bilmiyorum ama <laughs> anne memesi kıvamında uçlu bir adet biberon kullanacağımızı zannetmiyorum.
Kıvamında, meme kıvamında.
Mama burada yok çünkü mamayı eğer ihtiyaç duyarsak zaten hastane bize verecek. Kullandırır mıyım, kullandırmaz mıyım çok emin değilim. Büyük konuşmak istemiyorum. Yani aslında kullandırmak istemiyorum ama daha sonra böyle 3-4 ay sonra Atlas'ın emzikli videolarını görürsünüz diye de büyük konuşmak istemiyorum. Burada yine anne memesi kıvamlı bir adet <laughs> Philips Avent'in emziği.
Bunun böyle denmediğine eminim ama yani.
Evet ben de eminim ama anne memesi hissiyatı veren. Hani bunun sebebi de şu, biliyor musun?
Çok erotik yani. <laughs> Anne memesi hissiyatında. Bu hazzı unutamayacaksınız.
Çünkü eğer başka bir şeye alışırsa anne memesini almıyor geri. İster misin öyle bir şey olsun?
Hayır tabii ki istemem.
Hep hastane çantası çantası diyoruz ama aslında bu bir çanta değil. <laughs>
<laughs> Hastane bavulu desek daha.
Hastane bavulu. Ben böyle dört ayaklı bir kabin boy bavul tercih ettim. Neden dört ayaklı? Çünkü ben bile çekmek zorunda kalabilirim bu bavulu. Sertaç içeri almayabilirler vesaire ya da Sertaç taşırsa da daha kolay taşısın diye. Ayrıca bavul tercih etmemin ikinci sebebi de böyle çok bütün eşyaları aynı anda koyup ihtiyacımız olan şeyi hızlıca alabileceğimiz bir çanta olduğunu, yani benim çantam öyle bir çantam yok. Bavulun daha kullanışlı olacağını düşünüyorum. Özellikle çok gözlü bavulunuz varsa mutlaka onu tercih edin. Çok da büyük bavul tercih etmeyin. Kabin boy veya orta boy bavul tercih edebilirsiniz eşyalarınıza göre.
Şimdi hem Türkiye'de hem de Almanya'da çok kritik olan bir şey var sanırım. Oraya geleceksin diye düşünüyorum.
Evet. Aslında bence evrensel kritik olan bir şey. Ama bazı ülkelerin bununla ilgili yaptırımları var. Doğum çantamızın olmazsa olmaz parçası. Doğum çantanızın yanına mutlaka eklemeniz gereken pusetimiz. Türkiye'de ve Almanya'da eğer bebeğiniz ile aracınıza binerseniz bebeğinizi bu eğer pusetin içerisine koymazsanız, pusetle kemerlemezseniz bunun bir cezası var. Mutlaka arabaya binip bunun nasıl kemerlendiğini eşinizle siz deneyin. Yani çok kritik değil ama öyle şaşkın bir şekilde kalmamak adına öncesinde denemekte, aparatlarına bakmakta, eksiği var mı yok mu fayda var. Özellikle eğer yeni almadıysanız, yani ikinci bebeğiniz için kullanıyorsanız şu bebek aparatı unutuluyor. Çünkü bebek büyüdüğünde bu aparat çıkarılıp full kullanıldığı için bebek aparatının olmasına mutlaka dikkat edin. Çünkü bebeği bu küçük bebek aparatı kısmına oturtacaksınız.
Bu arada Almanya'daki hastanelerde eğer bebek pusetini hastaneye getirmezseniz bebeğin çıkışına izin verilmiyor. Bu nedenle mutlaka ve mutlaka yanınızda olması gerekiyor. Birazdan buradaki bütün bahsettiğim eşyaların bavula yerleştirilmiş haliyle karşınızda olacak. Evet, biz artık hazırız. Bavulumuzu hazırladık. Kamera çantamız da hazır. Bunu kapatıp kapının önüne koyacağız ve bundan sonra Atlas'ın gelmesini bekleyeceğiz.